Krizler veya işte ani haberler genelde hep gece olur, sıkıntı. Deprem gece oluyor. Yani bu rahmani bir şey. Bunu anlamak mümkün değil. Savaşlar gece çıkıyor. Hatırladığım kadarıyla bu kötü durumlar hep gece oluyor.
Yani borsa bittikten sonra oluyor.
Akşam oluyor, evet. Piyasalar kapalıyken oluyor. Dolayısıyla ertesi gün tabii surat iki karış işe geliyorsun. Ekranlarda beklemeye başlıyorsun. Açılış rakamlarına göre orada bir karar vermek zorundasın. Ama tabii benim mesela çok büyük kriz olmayıp da kötü bir haber diyelim. Zamanda benim kullandığım bir kuralım var. Şimdi piyasada yükselerek geldi ve iyi piyasada kapandı. Ertesi gün piyasa kötü açtı. Benim orada kullandığım 1994 senesinde bir kursa gitmiştim. Londra'da çok büyük bir trader'ın kursuna gitmiştim. Orada bize öğrettiği bir 10 dakika kuralı vardı. Yani piyasa açıldıktan sonra ilk 10 dakikanın en düşüğünü kendine mihenk taşı alıyorsun. Endeksten gidelim.
Tamam.
Endeks bugün 12.600 kapattı ve yükselerek kapattı.
Tamam. Tamam.
Akşam kötü bir olay oldu.
Evet.
11.800 açtı endeks. İlk 10 dakikada 11.700'ü gördü ve 12.100'ü gördü.
Evet.
10 dakikanın sonunda gördüğümüz en düşük 11.700.
Tamam.
Bu 11.700 kırılmadığı sürece pozisyonları likidite etmiyoruz. Yani benim kullandığım, evet benim kullandığım metottan bahsediyorum.
Aşağı doğru demek istiyorsun. Aşağı doğru değil mi?
Yani ilk 10 dakikanın düşüğü kırılmadan bekleyebiliyorsan, o yürek varsa, o sabır varsa veya o cesaret varsa, çünkü bazen çok kötü yani %5 aşağı biliyorsun açılıyor, %10 aşağı açılıyor piyasa, oralarda tabii panik yapmamak mümkün değil yani.
Evet.
Ne kadar tecrübeli olursan ol, herkes için küçük yatırımcı, büyük yatırımcı, profesyonel herkes, mesela bana göre Türkiye'nin en iyi trader'ı bir arkadaşım var. Hiç gözün yaşa bakmaz, direkt malı koyar yani. Hiç satar yani. Satar, hiç bakmaz.
İşte o satma hani uzun vadeli bir kağıtta öyle kriz oldu satar mısın yoksa?
Yani o satar. O yani mesela benim beğendiğim, bildiğim, tanıdığım en iyi trader odur. Yani bütün piyasa herkes de bilir, tanır. Benim de çok 40 küsur senelik arkadaşımdır. Gözünün yaşına bakmaz, satar. Sonra ben sonra gene alırım der ama satmadığın zaman para bitebilir, paranın yarısı gidebilir, ne bileyim %70'i gidebilir.
Zararda da olsa satar.
Yani o duygusuz bir şekilde satar mesela.
Yani sen duygusal anlarda oluyor mu, ne yapıyorsun?
Yapabilirsin. Ya şimdi mümkün ol, yani bir kere duygusal davranmamak bazı yerlerde mümkün değil. Mümkün olduğu kadar davranma. Şimdi ben de hakem kesiyorum. Yok işte duygulara yer yok filan bu işte. <laughs> Ya tamam da insanız bir yerde duygularınla hareket ediyorsun. Ya buradan döner. Ulan nereden döner işte? <laughs> Gidiyor yani.
Evet, evet.
Dönecek hali yok.
Evet.